Herkese Buenos Aires'ten selamlar. Şimdi <laughs> taksiye bindik. Taksiyle böyle gidiyoruz.
Taksi binemedik.
Burada valizler oturuyor. Benim önde oturmam gereken yerde valiz oturuyor. Biz bir kişilik koltukta üç kişi oturuyoruz şu an.
Hayır.
Yanında iki tane valiz var üst üste.
Dört kişilik.
Ve teker vuruyor aşağıya şu an ağırlıktan dolayı.
Sinir. Güzel yapraklar. Aa, onları bak güzel bulsaymışsın. Güzeli boyayabilir misin bak ya?
Evet, burası Juan Agustin Garcia.
Nasıl boyuyorsun?
Aa, ne kadar güzel. Çok güzel böyle iki katlı evler var. Şimdi bütün evler iki katlı, üç katlı olunca insan şaşırıyor. Büyükleri görünce büyükler çirkin duruyor. Ama bak şöyle evler var. Şu köşe bizim şimdi kahvaltı yapacağımız kafe. Amca oturuyor girişinde. Minnak köpek yerde. Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Ben bir tane sütlü kahveyle iki tane medialunas istedim. Şu en baştaki. Sonra 4 empanadas, bir içecek, bir tost, bir içecek olan menüleri aldık. Şimdi arkadaşlar hazırlıyor.
Ben
Evet hanımefendiler, bekliyorsunuz.
Evet, biraz soğuk.
Dolunay tostunu bekliyorsun.
Evet.
Neyli tost yiyeceksin bugün?
Sadece kaşarlı.
Sadece kaşarlı yiyecek. Biz karışık yiyeceğiz.
Evet.
Kız dedi ki neyli olsun dedi.
Empanadas yiyeceğiz.
Dedim sen seç. Neyli varsa dedim hepsinden birer tane karışık. Bu hanımefendiler bekliyor. Şöyle göstereyim. Şu arkamızdaki yer. Şimdi buradan pizza ve tost söyledik. Birer tane içecek söyledik. Daha sonra gelecekler. Belgrano tarafına gideceğiz. 63 nolu otobüsün nereden geçtiğini öğrenmek istiyoruz. Normalde bir arka mahalledeydik. Şimdi yemek yedikten sonra 63 nolu otobüsü bulacağız. Buradan geçmiyor herhalde. 130, 135, 133'ler geçiyor buradan.
Benim oyunuma uygun, ben az önce
Bulacağız. Daha demin bulduk. Evimizin önünden 63 geçiyor ama ters yöne geçiyormuş. Şoför öyle bir şey ki durağı söylüyorsun. Şoför ayarlıyor. Ona göre akbili basıyorsun. Yani kartını şoförün oradan ayarladığı rakamda basıyorsun. Ekrana bir şeyler yazdı. Böyle sanki 50 sent gibi bir şey yazdı. Yani 49-35 dolar yazdı ama buranın doları büyük ihtimal. 49-35 doları yazı okuyunca şaşırdım dedim, 50 dolar mı alacak? Büyük ihtimal 50 peso. 50 peso da para değil yani, 50 peso. 10 sent. Kaç para yaptığını hesap 2.3 lira. Yani 2.3 lira iyi para.
2.3.
Oraya 49'u yazınca dedim Allah Allah, 49 dolar mı acaba? Tabii ki değil. Şimdi <laughs> heyecanı bırakıp şimdi sakin kafayla düşününce çok ucuz olduğunu anladım. Ulaşım genel manada çok ucuz. Yani tam bilmiyoruz rakamları. Durağa göre fiyat değişiyor sanırım. Adam durağa soruyor. Hangi durağa gideceksiniz? Ben de şaşırdım yani niye bana bir şey soruyor yani. Nereye gidiyorsunuz tarzında. Durağı öğrenince ona göre bir tane makinesi var. O makineden giriyor. Sen yanındaki basma makinesinden okutuyorsun. İnşallah okuttuğumu okumamıştır makine yani. İnşallah bir temassızlık yapmıştır o an. <laughs> Okuttum ama aa dedi yanlış bindiniz falan filan dedim. Belgrano deyince sonradan oradan bir tane kıza sorduk. Kız dedi ki bir arka caddede. Şimdi o arka caddenin bu arka cadde mi yoksa bir başka arka cadde mi olduğuna emin olacağız. Buradan sürekli 130, 135 abidik gubidik arabalar geçiyor. Otobüsler valla burada dolu geçiyor. Bizim orada biraz daha boş geçiyordu. Burada dolu geçiyor. Şimdi şehir merkezinde Belgrano'ya gidip orada biraz dolaşacağız, gezeceğiz. Otobüs durağında otobüsün geçtiği duraklar yazıyor. Hangi hat? Nereden başlıyor, nereye doğru gidiyor? Gayet güzel. 63 nolu otobüsümüz geldi. 63 133. Burada şöyle bir şey var. 3 tane durak var arka arkaya. Farklı otobüsler duruyor. Hepsinin üzerinde hangi durak otobüslerin durduğu yazıyor. Şimdi mesela 124 burada durmadı. İlerideki durağında duracak. Şu 124. Biz şimdi 63'ü bekliyorduk. İki yan durakta bekliyormuşuz. Şimdi 134 geldi. Burada durmuyor. Burada sadece 133 duruyormuş. O da gidecek, şu bir yanda duracak şimdi. Şuradaki durakta duracak. Hiçbir yerde görmediğimiz değişik bir Sistem var. Yan yana 3 tane durak var. Her birinde ikişer tane hat duruyor. Yani iki hat bu durakta duruyor. 63, 133, 134, 110 şurada duruyor. İşte 134, 110, 84, 120 bir altta duruyor. Değişik bir sistem. Avellaneda Caddesi uzun bir cadde. Çok uzun zamandır yürüyoruz oradan. Ara sokaklarda hep böyle giyim üzerine. Daha da cadde de devam ediyor. Tek dikkatimi çeken yani bu kadar büyük cadde, tıklım tıklım insan var. Herkes alışveriş yapıyor. Mağazalar, butikler. Hiç yeme içme üzerine hiçbir yer yok. Yani bu cadde mesela öyle. Bizde olsa aralarda muhakkak işte bir kafe, bir büfe, bir şeyler olur. Bir restoran, bir iki üç katlı bir yer olur. Hani bir soluklanacağım, bir çay, kahve, limonata bir şey içeceğim, iki lokma bir şey yiyeceğim bir pastane tarzı bir yer olsa küçük yer olur. Burada bu kadar büyük bir cadde. Yürümeye devam ediyoruz. Daha henüz hiç bir şey yeme içme yerine denk gelmedik.
Sokağın sonu o kadar geniş ki kuşlar bile yerde yürüyerek gidiyorlar. <laughs>
Valla kuşlar insanlardan hiç korkmuyor. Yani güzel bir şey. Bu bıdıklar yani şurada. Bunlar valla yani uçmayı tenezzül etmiyor hayvanlar. Sürekli yürüyorlar. Hani bizim İstanbul'da Eminönü'nde falan meydanlarda, işte Üsküdar'da kuşlar sürekli meydanlardadır. Burada sürekli kaldırımlarda, yerlerde. Bizim Dolunay Hanım koşturunca şaşırıyorlar.
Dos camperas de la mesa por 14.900, pasen adelante.
Adam tanıtımda yeni bir imaj yaratmış.
Ya para chicos, damas, caballeros, pruebas de la campera, mide de la campera, pasen adelante.
Kampanya.
Baba sana doğum günü hediyesi alacaktım, alamadım. Babacığım sana doğum günü hediyesi alacaktım, sana alamadım.
Olsun.
Alırız, yarın alırız anneciğim.
Bana iki tane öpücük verirsin, olur biter.
Tamam ya.
Bir sağ yanağımdan, bir sol yanağımdan. Olur mu?
Hediyem
Hediye böyle kocaman bir öpücük olabilir mi hediyem?
kolye. Hediyem çok güzel bir kolye.
Hayır, ben kocaman bir öpücük istiyorum, olur mu?
Öpücük ve kolye.
Aa, anlaştık.
Şuradan hemen.
Bu küçük hanımın istekleri bitmiyor. Elma suyu istiyormuş. O yüzden elma suyu alıyoruz. Elma suyu 265 peso, yaklaşık 60 sent. Şöyle kolalar yaklaşık 50 sent,
Aldın mı elma suyunu?
Evet aldım.
50 sent.
Hadi bakalım gel bir de su alalım.
Gramajlar enteresan. Su alıyorsun 6,5 litre. Su alıyorsun 600 milim. Yani 1,5'luk su yok, 2'lik su var. İçecekler işte 1,25. Şaraplar 2,5 dolar civarı. Beyaz şaraplar 1,5, 2,5. Yani değişik fiyatlar var. Şunlar 3,5 euro. Mendoza şarapları. 3,5 dolar. Euro diyorum ya. 3,5 dolar. Arjantin'de bir kozmetik yerine geldik. Bu makineler burada fiyatlar çok uygun.
Şu an aynen. Tamamen alımla alakalı.
Yani bir hamburger fiyatına bu makineyi alabiliyorsun. 5500,
Gel gel, burada jeller var.
12.000. Yani yemek yedik şimdi 12.000'di.
O şahane.
Makine de 12.000 Sanex.
Ve 1700. Yani 1,5 dolar. Yani
40 lira.
40, 40, 50 lira. Oo, ne diyorsun?
50 değil 40.
40 mı? Şu var ya, şu 30 milimlik şey İstanbul'da, Türkiye'de diyeyim o zaman. Burada 50 desek burada şu an 200 lira Türkiye'de minimum.
Buradan alıp Türkiye'de satacağız. Bu işe giriyoruz.
Ya inanamıyorum.
Kozmetik ithalat ve ihracatı. Yaşasın bavul ticareti.
Anne ben mükemmel bir şey buldum.
Ay şahane, şu an çok sevindim. Al Dolunaycığım.
Ojeler 1 dolar.
Burada ojeler.
Bak sana hediye almaya nereye gittim?
Şunlar 1 dolar.
Çok tatlı.
Bunlar 2,5 dolar.
Oo evet. Çok güzel. Hadi bakalım.
Şu üsttekiler 5 dolar. Melin
İnanamıyorum.
Sana hediye al.
5 dolar.
Teşekkür ederim aşkım.
2,5 dolar şu beyazlar.
Harika. Var.
Mat toplar yaklaşık 2 dolar civarı.
Maşallah. Bir.
Sıkı tut.
Şey 2 dolar pardon.
50 TL.
Allah'ım şu an çok mutluyum. Bunları bulduğuma harika mutluyum. Çok rengarenk görünüyorlar.
Bunları İstanbul'dan alıp gelecektik. İyi ki de almamışız. İyi ki de alıp gelmemişiz.
Daha rengarenk.
Boşuna taşıyıp kendimizi sinir edecektik.
Arjantin.
Arjantin, Arjantin, Arjantin.
Bugün sanırım milli bir gün. Bayrak günü mü? Öyle bir şey dediler ama her tarafta bayraklar, bütün binalar bayraklarla süslenmiş durumda. Köşelerde bayrak satanlar var.
Dur bakayım.
Baba.
Burada da kabin var.
Evet, değişik bir müzeye geldik. Böyle
Ne kadar güzel.
değişik bir makas var. Müzikler.
Baba. Arjantin bayrakları bunun arkasında kaldı.
Öyle mi?
Evet, öbür taraftan çıkın buradan.
Tamam, oradan gidip alabiliriz.
Hadi gel. Gidiyoruz. Hola, amigos.
Hola amigo. <laughs>
Herkese selam. Şimdi Arjantin Buenos Aires'te bir böyle mangal ızgaracı tarzı <laughs> Dondan yanlışlıkla tuz döktü.
Ben yanlışlıkla tuz döktüm. Bilmeyerek tuz döktüm.
Şimdi şöyle bir ortaya bir tabak geliyor.
Şeker zannettim onu.
Garnitürler var. Patates kızartması, salata, içecekler hepsi totalde 400 lira civarında. Arjantin'de fiyatlar bu şekilde. Şöyle bir karışık ızgara tabağa geliyor. Şöyle bir tavuk var. Etler var, sucuklar, asado dedikleri. Hem sulu hem lezzetli. Etleri güzel. Bayıldım.
Dolunay da rozet alacakmış.
Dolunay rozet derdinde, biz kahvemizin derdindeyiz.
Bronze tamam.
Çok güzel rozetler var.
Alalım mı?
İki gündür kahve içmiyoruz. Artık kafeinsizlikten
Acayip kahveyi özledim yani.
kahvemizi aldık. <laughs> Artık mutluyuz. Starbucks'tan kahve aldık. Filtre kahve. Cafe del Dia. 960 peso. Yaklaşık 2 dolar. Yani 45-46 liraya. Bilmiyorum dolar kaç lira oldu. 46 liraya aldık. Bozuk paranın hiçbir önemi yok. 60 peso var mı dedi. Yok dedim. 50 olarak geri verdi.
Arjantin'den size selamlar.